Herkese merhaba, ben Hasan. Türkçe öğrenen yabancılar için açmış olduğum Letspeakturkish kanalına hoş geldiniz. Bu kanalda iki haftada bir sizler için seçmiş olduğum farklı konularla alakalı podcastler hazırlıyorum. Türk kültüründen Türkiye'de yetişmiş ünlü kişilere, Türkiye'de bulunan önemli tarihi yerlerden Türk diliyle alakalı konulara, ayrıca kişisel gelişim konularından ilginizi çekebilecek teknolojik konulara kadar farklı farklı konularda sizlere bölümler hazırlıyorum. Amacım Türkçe olarak dinlediğiniz bir konuda anlama kapasitenizi arttırmak ve kelime dağarcığınızı zenginleştirmek. Kanalıma hala abone olmadıysanız ücretsiz bir şekilde abone olabileceğinizi hatırlatmak isterim. Bugün üç boyutlu baskı hakkında konuşacağız. Dördüncü sanayi devrimini başlatacak, insanları Mars'a götürecek, daha uzun ve mutlu yaşamamıza yardımcı olacak ve üretimi yeniden canlandıracak teknoloji olarak lanse edildi. İnsanlar bunu bir süredir söylüyorlar ve teknoloji aslında düşündüğümüzden çok daha eski. Bugün üç boyutlu baskı gerçekten işe yarıyor mu? İnsanların üç boyutlu baskı hakkında sahip oldukları bazı korkuları, ayrıca içinde yaşadığımız dünyayı nasıl değiştireceğini tartışmak istiyorum. Bilirsiniz, insanlar ve hayvanlar arasındaki temel farklardan biri bizim bir şeyler yapmamızdır. Bir şeyler yapmamıza yardımcı olması için doğal dünyadan araçlar yaratırız. Bir mağara adamının odundan balta yapmasından, telefonun yaratılmasına kadar, hatta şu anda bu bölümü dinlediğiniz bilgisayara kadar insanlar bir şeyler yapıyor. Hayvanlar daha az şey yapabiliyorlar. Belki bir çukur açmak, başka bir hayvanı avlamak vesaire ama bir nesne yaratma sadece biz insanlara özgü bir şey. Teknoloji ilerledikçe insanlık da bu teknolojiden doğal olarak payını alıyor tabii. Üç boyutlu baskı ile üretim konusunda çok fazla ilerleme kaydedildi. Üç boyutlu yazıcıların tarihine bakacak olursak kırk seneyi aşkın bir ömrü var diyebiliriz. bin dokuz yüz seksenlerin başına kadar uzanıyor. İlk denemeler bin dokuz yüz seksen bir yılında Japonya'da yapıldı. Hideo Kodama üç boyutlu nesneler üreten bir cihaz için ilk bilinen patenti aldı. Üç boyutlu yazıcıların ticarileşmesi ise bin dokuz yüz seksen altı yılında oldu. Chuck Hull bin dokuz yüz seksen altı yılında S L A bir adında ilk ticari üç boyutlu yazıcıyı üretti.
bin dokuz yüz doksanların başında ise yeni bir üretim teknolojisi gelişti. Bu teknolojinin adı ise F D M idi. iki binli yıllarda ise Adrian Bowyer tarafından RepRap projesi gerçekleştirildi. Bu sayede üç boyutlu baskının yaygınlaşması sağlandı. iki bin sekiz yılında kendi kendini kopyalayabilen RepRap yazıcısı olan Darwin tanıtıldı. iki bin on yılında ise tıp alanında üç boyutlu baskının ilk uygulaması olan protez bacak yapıldı. Artık bu gelişmeyle tıp alanında da kullanımın yolu açılmış oldu. Devamında iki bin on iki senesinde artık bireysel kullanıcıların üç boyutlu yazıcılara ulaşımı kolaylaştı. Yıllardan iki bin on üç senesinde ise ilk üç boyutlu ile basılmış silah üretimi gerçekleşti. Bu durum tahmin edeceğiniz gibi üç boyutlu baskının yasal ve etik boyutlarını tartışmaya açtı. Bu kilometre taşları üç boyutlu yazıcıların hızla gelişen ve genişleyen bir teknoloji olduğunu göstermektedir. Gelişen teknoloji sayesinde üç boyutlu baskı daha erişilebilir ve çok yönlü hale gelmiştir. Peki hiç merak ettiniz mi? Bu üç boyutlu baskı cihazları nasıl çalışıyor ve neden önemli? Aslında üç boyutlu baskı geleneksel üretim sisteminin tersi şeklinde çalışıyor. Örneğin geleneksel yöntemlerle üretilmiş bir heykeli düşünelim. Taştan veya mermerden oyarak büyük bir bloktan istediğimiz nesneye ulaşabiliyoruz. Ama üç boyutlu baskı ile tam tersi şeklinde üretim yapıyoruz. İlk başta sıfırdan başlıyoruz. Malzeme ekleyerek istediğimiz ürüne ulaşabiliyoruz. Şimdi aklınıza belki de üç boyutlu baskı ile tek boyutlu baskı arasında ne fark var diye bir soru gelmiş olabilir. Aslında aynı prensipte çalışıyorlar. Normalde bilirsiniz, tek boyutlu baskı makinelerinde elimizde bir çizim, resim vesaire olsun, bunu bilgisayara yükleyip printer yardımıyla çıktısını alabiliyoruz. Üç boyutlu baskıda çalışma prensibi aynı aslında. Şimdi isterseniz üç boyutlu yazıcılar nasıl çalışıyor? Kısaca bundan bahsedeyim. Öncelikle yapmanız gereken tasarım. Bu bilgisayar destekli tasarım yazılımları kullanılarak yapılabilir. Veyahut da benim çizim konusunda herhangi bir bilgim yok diyorsanız internet ortamında üretmek istediğiniz parçanın üç boyutlu çizimlerine ulaşabilirsiniz. Gelelim ikinci önemli konu olan malzeme seçimine. üç boyutlu yazıcılar için en yaygın malzemeler arasında P L A, A B S P E T G gibi plastikler, reçine ve metal tozları bulunur. Artık elimizde çizim ve malzememiz var. Şimdi ise yapmamız gereken yazıcıyı başlatmak olacaktır. Peki daha çok hangi alanlarda kullanılıyoruz? Üç boyutlu yazıcılar çeşitli alanlarda geniş bir uygulama yelpazesinde kullanılmaktadır. En çok heyecan uyandıran uygulamaları tıp ve sağlık alanında görebiliriz. Protez bacaktan diş protezine kadar. Ayrıca canlı doku ve organ üretiminde de kullanılıyor. Bir diğer kullanım alanı ise mimari modellerin tasarımının yapıldığı mimarlık ve inşaat sektörü. Endüstri ve imalat alanında da üç boyutlu yazıcılar ile karşılaşmaktayız. Son bölümde ise üç boyutlu yazıcıların kullanım avantajlarından bahsetmek istiyorum. Üç boyutlu yazıcılar belirli ihtiyaçlara ve tercihlere göre özelleştirilmiş ürünler üretme imkanı sunar. Özellikle tıp ve moda gibi alanlarda hastalara özel protezler veya kişiye özel tasarım giysiler üretilebilir. Geleneksel imalat yöntemlerine göre çok daha hızlı bir şekilde prototipler üretilebilir. Bu tasarım sürecini hızlandırır ve ürün geliştirme aşamasında zamandan tasarruf sağlar. Küçük ölçekli üretimler ve özelleştirilmiş parçalar için kalıp üretimine gerek kalmadan doğrudan üretim yapılabilir. Bu da maliyetleri önemli ölçüde düşürür. Geleneksel yöntemlerle üretilmesi zor veya imkansız olan karmaşık geometrik şekiller ve iç yapılar üç boyutlu yazıcılar ile kolayca üretilebilir. Plastik, metal, seramik, biyomalzeme gibi çeşitli malzemeler kullanılarak geniş bir yelpazede ürünler üretilebilir. Üç boyutlu baskı sadece gerekli malzemeyi kullanarak üretim yapar. Bu sayede geleneksel imalat yöntemlerine göre daha az atık üretir. Tasarımcılar sınırlamalardan bağımsız olarak daha yaratıcı ve yenilikçi ürünler tasarlar. Bu özgürlük ürün geliştirme sürecinde daha fazla yenilik yapılmasına olanak tanır. Üç boyutlu yazıcıların bu avantajları çeşitli sektörlerde kullanımını yaygınlaştırmış ve geleneksel üretim yöntemlerine göre daha esnek, ekonomik ve yenilikçi çözümler sunmasını sağlamıştır. Bugünlük bu büyülü teknoloji yolculuğumuzun sonuna geldik. Hiç hayatınızda üç boyutlu yazıcı ile bir nesne yaptınız mı acaba?
Bu teknolojiyle birlikte ileride bazı meslekler ortadan kaybolacak mı sizce? Peki sizler bu teknolojinin daha çok hangi alanda kullanılmasını isterdiniz? İşte tüm bu soruların cevapları ve kendi görüşleriniz için sizleri yorumlar kısmında bekliyorum. Ayrıca eğer kanalıma abone olursanız toplam seksen civarı birbirinden farklı konuda yapmış olduğum podcastleri dinleyebilirsiniz. Ayrıca bölümün sonunda transkripte ve önemli kelimelerin açıklamasına da ulaşabilirsiniz. Podcastlerin hemen hemen hepsinde Türkçe altyazı bulunduğunu da hatırlatmak isterim. Ayrıca Türkçe hariç toplam sekiz dilde altyazıya ulaşabilirsiniz. Eğer kanalıma abone olma konusunda henüz karar veremediniz ve bir şekilde bana destek olmak istiyorsanız, bu durumda bu bölüm beğendiyseniz bir like veya yorum bırakabilirsiniz. Sizin için en fazla yarım dakika sürecek olan bu süreç kanalımın daha fazla Türkçe öğrenen kişiye ulaşmasına yardım edecektir. Ayrıca yüzümde ufak bir tebessüme de neden olacağını hatırlatmak isterim. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın ve sağlıkla kalın.